Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Şimdi size bu videoda Fluence'ın trigger değişimini paylaşacağım. Trigger kayışımız bakımı gelmiş arkadaşlar. Aracımız 200.000 kilometrede. Daha önceki videolarda gördünüz arkadaşlar. Turbosunu revizyon yaptığımız aracın trigger bakımında sizlerle ayrı bir video olarak paylaşacağım demiştim. Şimdi bu aracımız o aracımız. Zaten şu an turbomuz da sökük. Ancak bizim ele alacağımız olay trigger değişimi. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar hortumlarımız engel oluyor. Motor kulağımızı sökeceğiz. Şurada gördüğünüz motor kulağımızı yine sökeceğiz. 2 adet motor kulağımız var. Kapaklarını çıkartıp alttan V kayışımızı, gren kasnağımızı, gergi bilyamızı sökeceğiz ve bunların da kontrolünü yaparak değişmesi gereken parçaları değiştirerek ilerleyeceğiz. Şimdi söküm işlemine başlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrardan. Şu anda Fluence'ımızın triggerini sökme işlemine başladık. Kulaklarımızı söktük arkadaşlar. 2 adet üstte kulağımız mevcut. Gördüğünüz gibi ileri geri oynamasın diye ve motorun sabitlenmesini sağlayan ana kulağımız. Şu şekilde de kapaklarını çıkarttık. Triggerin muhafaza kapakları arkadaşlar. Herhangi bir parça, sıvı temas etmesin diye bu şekilde yalıtım yapılmış. Bunları da çıkarttık. Yine şu kulağımızı da arkadaşlar gösterme amaçlı bu şekilde üstünü tutturdum. Bu da motor kulağımızın sabitlendiği silindir kapağına sabitlenen parçamız arkadaşlar. Yine motor kulaklarımızın sabitlenme yerlerini görüyorsunuz. Kulağımız bunlara sabitleniyor. İkisi de. Ve trigger kayışını da şu an net olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Bilyası, devir daim ve trigger kayışımız. Şimdi aracı senteye getireceğim ve senteye getirdikten sonra sizlere de sentesini detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Gergi ayarını ve devir daimin kontrolü yapılacak. Herhangi bir terleme, bir sıkıntı varsa riske atmadan onu da değiştireceğiz. Daha önceki videolarda söyledim. Kesinlikle hepsini bir set değiştirmeniz daha iyi, daha doğru, daha faydalı olacaktır sizin için. Şimdilik herkese iyi seyirler. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızı senteye getirdik. Şimdi size sentenin nasıl olduğunu, nasıl geldiğini anlatacağım. Şu kasnakların üzerinde gördüğünüz nokta işaretler var. Aynı şekilde pompada bir adet var.
Ve bir adet de şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar tam şu dişlinin orada var. Bunu şu an kamerada bilmiyorum net görüyor. Evet, gözüküyor arkadaşlar şu an. Cıvata deliğinin hemen altında. Bunlara kayış, yeni gelen kayışın üstünde beyaz çizgiler var arkadaşlar. Kayışın bir dönüş yönü vardır. Bu yönü ayarladıktan sonra bu işaretleri aşağıdan başlayarak yukarı doğru getiriyorsunuz. İşaretlerimiz de şu şekilde. Evet, şu an beyaz çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan 4 adet mevcut. İkisi pompaya geliyor bu şekilde. Şu an aracın kayışı eski olduğu için denk gelmiyor arkadaşlar. Şu an işaretlerin hepsi denk geldiği zaman aynı şekilde bunun üstüne ve alt tarafa denk geldiği zaman aracın sentesi yerinde oluyor. Yine ekstra olarak şurada kilitleme yerleri mevcut. Evet, burada bir adet var arkadaşlar. Buradan eksantrik kilitlediğiniz zaman da kayış komple işaretli olduğu için burası yerindeyse siz de bu işareti yerine düzgünce taktıysanız arkadaşlar diğerleri de otomatikman yerine gelecektir. Kayış orijinal bir şekilde kendi kayışıysa hepsi yerine gelecektir arkadaşlar. Gergisi de şu şekilde tam ortaya denk gelecek şekilde olacak arkadaşlar. Çok az bir şey geçebilir. Herhangi bir sıkıntı yok ama fazla geçerse kayış çok gergin olur ve ses yapar. Yine gerginin de dönüş yönü var. Gördüğünüz gibi gerginin üstünde ok yönü var arkadaşlar. Kesinlikle o tarafa doğru gerilmesi lazım. Aksi yöne gergi sistemi biraz sıkıntı çıkartıyor ve germiyor. Gergi atacaktır ve kayış germeyecektir arkadaşlar. Onu dönüş yönüne çevirirseniz bu şekilde gergiyi ortaya getirirseniz gergisi tamam olmuş oluyor. Başka gereken, söylediğim gibi kayış çıktıktan sonra devir daimin etrafını güzelce kontrol edeceğiz. Herhangi bir risk, bir terleme, bir sıkıntı varsa onu da değiştireceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Son olarak bir de şurada gördüğünüz kasnaktaki 3 cıvata arkadaşlar. Kilitledikten sonra kayışı, yeni kayış takıldıktan sonra gergisi yapılmadan önce bunları gevşetip gergiyi sıktıktan sonra da tekrar sıkmanız lazım. Bu da şu iki dişli arasındaki zamanla olan aşınmayı ve boşluğu alıyor. Bu şekilde bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdilik herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Şu anda kayışımızı çıkarttık. İşaretleri göstermiştim. Şimdi kayışımızın üstündeki işaretleri göstereceğim arkadaşlar. Dönüş yönünü öncelikle görüyorsunuz. Bu şekilde ok yönüyle belirtilmiş. Motor da bu şekilde sağ tarafa doğru dönüyor arkadaşlar. Şu şekilde sağ tarafa doğru döneceği için kayışın takış yönü de bu şekilde. İşaretlerimizi de aynı şekilde görüyorsunuz. Şu çift işaret alta geliyor gran kasnağın arkadaşlar. Bu pompaya geliyor. Bu da eksantrik milimize geliyor. Bu şekilde takılması lazım. Yine yeni gergimizin de ok yönü var. Takıldıktan sonra yukarı doğru çevirdiğiniz zaman şuradan alyanlık yeri mevcut.
Burası tam şöyle gelmesi lazım arkadaşlar. Yani şu aradaki boşluk içinde olacak. En fazla şuraya kadar gelebilir. Daha fazlası kayışın gergisini ve ömrünü kısaltacaktır. Çok gerdiğiniz zaman bazı araçlarda çok ses de yapabiliyor arkadaşlar bu. Isındığı zaman ve özellikle de ses yapabiliyor. Bunu da bildirmiş olayım. Şimdi kayışımızın montajına geçeceğiz. Montaj esnasında da zaten işaretler yerine net geleceği için tekrar bunu da göstereceğim sizlere. Şimdilik herkese iyi seyirler. Arkadaşlar triger kayışımızın montajını yaptık. Şimdi sentiye daha detaylı göstereceğim sizlere. Devir daim su pompamızı kontrol ettik arkadaşlar. Ellerimize çevirdik, gözümüzle kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı, bir sorun gözükmüyor. Biz yine de değişmesi gerekmesi yönünde tavsiye edelim arkadaşlar size. Çünkü bunlar set çalışan parçalar. Set değişirse yine daha iyi olacaktır. Daha sorunsuz olacaktır. Bu şekilde bazı araçlarda müşterinin talebiyle yapıyoruz. Herhangi bir sorun, bir sıkıntı yaşanmıyor ancak set değişmesi her zaman daha iyi olacaktır. Her 10 araçtan birinde bile sıkıntı çıksa bu sizin aracınız olabilir. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, kayıştaki işaretle pompadaki işaretin denk geldiğini görüyorsunuz. Yine burada aparat takılı ya arkadaşlar, çıkarttım şu anda. Evet, bunu da gördünüz arkadaşlar. Aşağı gelince evet, aşağıdaki işareti görüyorsunuz arkadaşlar. Cıvatanın oradaki işarete denk geliyor. Öteki işaret de şu şekilde cıvataya denk geliyor arkadaşlar. Yani bunu alttan sabitlediğiniz zaman bu şekilde üst taraflarda yerine kesinlikle gelecektir. Kayış kesinlikle doğru olduğuna emin olun. Bunu eski kayış çıktığında ölçerek anlayabilirsiniz. Aracın şase numarasından verilmişse yine yanlış olma şansı çok az. Gergi ayarına gelirsek arkadaşlar, şu an alyanımız takılı. Onu da göstermek istiyorum. Şu şekilde. Şu an şuradan bastırdığımız zaman arkadaşlar, evet, gergiyi şu an geriyorum. Gördüğünüz gibi gergi şu an yerinde. Bıraktığım zaman şöyle bir gergi. Siz bunu gerip sıktığınız zaman yine bu bilye özel bir bilye. Kayış yüke geldiği zaman, boşa geldiği zaman belli bir kayışın boşluğu vardır arkadaşlar. Bu esnemeyi yaptığı zaman yine gerginin içinde yaylı bir sistem var. Bu kayışı sürekli geriyor. Siz gerdikten sonra da kayış sürekli boşa çıktığında geriliyor yani anlayacağınız arkadaşlar. Yükte, boşta sürekli o bilye orada ileri geri çalışarak kayışın boşluğunu alıyor. Otomatik gergi dediğimiz olay bu arkadaşlar. Şimdi gergimizin ayarını sıkacağız ve triger değişim işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Daha sonra da Daha sonra da arkadaşlar toplama işlemine geçeceğiz. Şimdilik iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Fluence'ımızın triger kapaklarını ve kulaklarını topladık. Şu anda motorumuzu sabitledik. Alttan kirkomuzu aldık arkadaşlar. Şimdi aracımızı kaldıracağız. Gran kasnağımızı da taktık arkadaşlar. Gergi bilyamızı ve V kayışımızı kontrol ederek herhangi bir sıkıntı varsa onları da değiştirerek aracımızın triger bakımını tamamen bitirmiş olacağız. Şimdi aracımızı kaldırıp onların da kontrollerini yapmak üzere videomuzu devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kasnağımız takılı, bilyamız burada arkadaşlar. V kayışımızın gergi bilyası. Yine bu da otomatik gergi. Bilyanın sabitlendiği yer yaylı bir şekilde esniyor arkadaşlar. Civata yerinden üstte 16'lık yeri mevcut. Oradan gererek veyahut da gergiyi boşaltarak kayışı takabiliyorsunuz. Bıraktıktan sonra otomatik olarak o kendisi geriyor. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Fluence'ımızın değişen parçalarını şu an karşımda görüyorsunuz. Triger kayışımızın bilyası set olarak bu ikisi satılıyor arkadaşlar. Triger seti. V kayışımızın bilyası da etrafında yağlanmalar mevcuttu. Çok fazla bir bozukluk yok ancak yüzeyi de tamamen bozuk arkadaşlar. Görüyorsunuz burada yeni kayışı bozacaktır. Yine kayışımızın da etrafında çatlaklar mevcut. Kayışımız da tamamen çatlamış bitmiş durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O bilya kayışımızı zamanla yüzeyini bozacağı için bilyayı da beraber değiştirdik. Fazla da bir fiyatı yok arkadaşlar. 40-50 lira bir fiyatı var o bilyanın. Çok sık ve çabuk bozulan bir bilya. Aracımızı şu an triger değişim işlemini bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi gergi bilyamız ve kayışımız yeni arkadaşlar. Triger kayışınız değiştiği zaman bunlar zaten sökülen parçalar. Kontrolleri de çok basit. Kayışınızda en ufak bir zedelenme varsa bilye ile beraber ikisini bir değiştirin arkadaşlar. Toplam ikisi 100 lira gibi bir maliyet tutuyor. 40 lira bilye, 60 lira kayış, 100 lira. İkisini bir değiştirirseniz triger için daha iyi olacaktır. Risk almamış olursunuz. Bu kayış koptuğu zaman trigere zarar verecektir. Yine bilye dağıldığı zaman bu kayışı kopartacaktır arkadaşlar. Bu kayış da tekrar trigerinize zarar verecektir. Sonunda zararı gören trigeriniz yani motorunuz olacak arkadaşlar. O yüzden bu tarz ufak tefek şeylerden kesinlikle kaçmayın. Şimdi Fluence'ımızın triger işlemini bitirdik. Sormak istediğiniz bir şey varsa yine sorarsınız arkadaşlar. Fiyatlandırma için birazdan son bir video daha çekeceğim. Şimdilik iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Fluence'ımızın işlemini tamamen bitirdik. Trigger işlemimiz şu anda bitti. Arkadaşlar şimdi fiyatlandırma kısmına geçecek olursak aracımıza yapılan işlem trigger kayışı, V kayışı ve bilyası değişti. Fiyatları arkadaşlar, trigger kayışı orijinal set 280 lira 300 lira civarı. Bu dediğim gibi aldığınız yere göre değişir. V kayışımızın fiyatı yine iyi bir kayış, ortalama iyi bir kayış alırsanız arkadaşlar 60 lira ile 100 lira arasında değişir. O gördüğünüz bilyada arkadaşlar piyasadaki kullanılabilir gayet güzel markalar olmak şartıyla 40 lira 40-50 lira civarında bir fiyatı var o V kayışının, gergi bilyasının. Parça fiyatlarımız bu şekilde arkadaşlar. Trigger setini bu şekilde komple değiştirecek olursanız yine buna vereceğiniz işçilikte aşağı yukarı 200 lirayla 250 lira arasında değişiyor. Bu da yine yaptırdığınız yere göre değişir. Hemen hemen fiyatlar budur arkadaşlar. Şimdilik Fluence'ın trigger değişim işlemini sizinle paylaşmış oldum. Aracımız 1.5 DCI. Modelimiz 2010 arkadaşlar. Aracımız 2010 model. Herkese iyi seyirler. İzlediğiniz ve katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.